Samotello gel.
Alalım, alalım, Hayır,
Gel.
Ben buradan oynayacağım.
hayır, gel, gel.
Hayır gel.
Alalım, neyin
Tamam.
Al. İyi tamam hadi tamam.
İyi, hadi.
Tamam tamam.
Sen de gösterme istiyorsan.
Gel.
Şunlar arkasında dur. Geldiklerinde
Geç kaldım sanırım oraya için.
Bura yok.
Burada da yok.
Sana diş gel deseydim kesin dişteler.
shift geliyor olabilirler.
Yok yok ya.
Smoke, B smoke.
Evet, low bir tanesi ama kim olduğunu görmedim.
Ya iki kişiye biri yetmiş, biri doksan dört.
Kız Nida ne yapıyorsun?
Ne oluyor
Biri de kırk üç. üç low var helal.
Niye beni izliyorsun?
Samo flash'ım var. Samo attım.
Artık yok.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Fero
Low değilmiş.
Senleyim.
içeride lan galiba. Burada lan galiba.
Evet, helal. Helal. Çok iyisiniz.
Herkesi geber.
Helal lan size, helal lan.
<laughs> Bravo takım.
Şimdi küfür etmek gibi olmasa ama ara taşak mı? Çekiş yani.
E tabi.
He he.
Çok ara yani. S M G çekebilirsiniz. Spectre falan alabilirsin. Bulldog alabilirsin.
Ferom alalım yine Ferom.
Tamam.
Her round alalım, orb paramları zor.
Tamam. Ben buradan oynamam lazım stun için.
Enseye bakmaya gidiyorum.
Ense.
Kanka beynin arka tarafı var.
Anlamıyorum kanka.
<laughs>
Diş olabilir ama.
Lan,
Diş atladı atladı diş.
Lan.
Flash atıyorum.
Ya Burak. C T C T biri.
Evet.
Aa, vurdu mu?
Fena vurdu beni de.
Şimdi mikro, mikrofon falan basacak biri. Alttan bir şeyler yazacak.
Muti abiniz Lurk Show.
Alırım.
Ay Nida. İyisin.
Silahları var mı?
Olabilir. Vardır.
Ne olmuş?
Ay, yaptım ya.
Ah.
Bir tane dropta var.
Ben öleceğim.
Yok yok hiçbir şey olmayacak. Zamanımız çok yok.
Helal.
Site.
Site.
Onu vur çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
Tamam.
Tamam diyor ya.
Kötü oldu.
Dert değil Sami, sana diyorum bak. Diş diyorum, makara diş ya.
Tamam, makara, makara dişli dönsün abi, tamam.
Ay bu sefer gelmezler.
Map'te, map'te dört orb var.
Eko muyuz? Ekoyuz.
Ekoyuz evet.
Muti kardeşine şunu at da arkadaşımız pekişsin ha.
Nida çekecek mi? Çekme.
Yok yok çekeceğim, kesiyordum. Ne, ne yapıyoruz?
Samo sen neyim?
Eyvallah ya. Muti'ye sıkıyorum.
Ben atıyorum abi.
Atabiliyor musun Nida?
Orbu almaya çalışacağım.
Evet.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Duman indi.
Diş var galiba Sami.
Aa evet burada.
Evet üç. Atıyorum, stun attım. Nice.
Helal.
Site'a girdiler.
Chat sus. Muti oraya shift basmana gerek yok. Orada kimse yok kanka.
Spike yerleştirildi.
Yok mu? Tamam. Efe vardı az önce.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah.
Muti sendeyiz
Eyvah mı?
Kanka şu an biri olabilir.
abi büyük.
Büyük ihtimal biliyor. Oy!
Allah.
Bu bir oğlum. Enti enti.
Anti Memre Yıldız.
O böyle bir duvarı zorladın ya ama.
Eyvallah canlarım.
Güzeldi kanka. Eline sağlık.
Eyvallah eyvallah.
Ya geçer mi sandın?
E şimdi çekil.
Ne yaptın? Niye duvarı zorladın oğlum? <coughs>
Ya abi ne bileyim ya, oynamayı bilmiyoruz oğlum. Bir şeyleri çok tutma yani. Hani bilmediğimden olabilir.
Um.
Bazı şeyler değişmiş.
<coughs>
Ben burada beklemek istemiyorum.
Nasıl yapalım Fero?
Burası çok kesat ya. Ben A'yı bekleyeceğim. B'ye gelecekler o yüzden.
Direkt stun mı başlayacaksın abi?
Yes.
Ulti atayım mı lan şakasız Ferit? Ne dedin?
Dur oğlum, var mı yok mu? Öyle atma ya. Ses duyarsak at.
Bak.
Kanka buraya bak istersen iki.
İnik.
Tamam.
Orada ol istiyorsan.
Var B, B ses var.
Evet.
B ses var.
Sofya seni koruyamam.
Bakabilirsin.
Kuşladım.
Laptop çantam şeyde.
Geldi sana çok
yüz otuz dört şey,
Helal. Geldik.
main'de.
Girdiler mi?
Oğlum.
Smoke attı Ferit oraya.
Tamam.
Neyine smoke attım?
At, oğlum atladı Sami.
Ayakta kalan son oyuncu.
İnmiş. İnmiş abi.
Ama babaco senin bakman lazım oraya.
Yukarıda.
Ben senle geliyorum vallahi site'a. Smoke attı diye site'a gider sandım. Maymunluk yapmış.
Beyler biraz adam vurun. <laughs>
<coughs> Nasıl yapalım? üç bir. Eko'yuz.
İş işi mi diyorsun? Ne dedim Ferit? Ya da orası mı?
Bence site'lardan tutalım ya.
Okey tamam, site'da kaldım.
Alabildiğimiz kill'i alalım.
Kanka bir saniye bekle.
Tamam kanka.
Kanka Berkcan bilgisayarımı aldı ya.
<laughs>
Ha diş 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 Ferit, fena diş.
Atarım stun gelirlerken.
At at abi at.
Helal Sami.
elli beş vurdum.
Tamam.
Brimstone'a.
Aa yirmi altı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben birinde şeyi vardı, körü vardı.
Oh my god.
Çok kötüydü Sami.
Oh my god.
Çok kötüydü. Çok kötüydü. Faciaydı.
Oh my god.
Faciaydı. Faciaydı.
İnat ha.
<coughs>
Birini hatırla.
Chat hiç konuşmayalım. Bunu bitirelim olur mu? Üzerine daha yorum yapmayalım. Ultim geliyor.
Mental patlatır öyle değil.
<laughs> Orba ultim var.
Gel abi drop oldum sana, gel gel.
Bunlar A gelmez. Benim ultim olduğunu biliyorlar.
Direkt sen gittin mi? Okey, ben side'e çekildim o zaman.
Buradalar. Neydi buranın adı ya? Helal.
Ulti atacağım ama ultim yok.
yüz kırk altı seksen dört diye.
Sami oynasana, ulti atacağım.
Okey.
Attım.
Ben burada çok tek kaldım gibi oldu.
Geldim buradayım da smoke var.
Helal oğlum.
Gidemiyorum daha.
Tamam sakin. Chill. on canım var benim.
Kulede lan biri.
Geliyorum Sami. Ben giriyorum. Benim yaşamımın önemi yok Sami.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
İyisin.
Helal Nida.
İyisin.
Helal.
<coughs>
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
Oğlum hayır da demedin lan Sami. Yaşamımın önemi yok falan dedim. Hayır falan da demedin lan.
Kanka ben bir cross kaldım, focus kalmışım ya oraya. Tunnel vision oldum dostum, you know.
Kuzen. Tunnel vision falan ben anlamam bro.
Sami atsana silah. Özge.
Gözünde senin için ben neyim? Bana onu söyle.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Expendable bir şey miyim ben senin gözünde Sami?
Hayır kardeşim, öyle bir şey yok.
Kar yüzünden vuramıyoruz. Evet. Full support'a gidiyor aklım. Atıyorum stun direkt.
Ben direkt dişe de smoke attım bu arada.
B.
Döndüm.
B sert.
kırk. Sadece.
Bravo oğlum. Sakin. Chill.
üç site.
Ay şizo ya.
Spike yerleştirildi.
Evet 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 hemen sol yakın.
Sol yakında lan biri.
Solunda.
Ulti.
Bu ne lan?
İyisin. İyisin Sami. Evet oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Net mi Sami?
En kötüleri, en kötüleri.
Bir düşman kaldı.
Allah büyük abi.
Kesin oradadır. Aynen öyle.
Lan lan lan.
Enti ya.
Enti enti. <laughs>
Şehrimin bana ihtiyacı.
Ee, Muticim.
Neden flash izledin lan?
Muticim o flash.
Efendim canım.
O flash kan ona arkanı dönmen <laughs> lazım.
Tamam kanka. Biraz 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 şok oldum.
Takip etmen. <laughs> Takip edip bu ne lan dedi. Patlattı beni ya.
Oğlum bir de var ya kayı olacaktık ha. <laughs>
<laughs> Sami diş gelecekler Sami.
Tamam biraz odak ya.
Gel.
Evet büyük diş. Ben Steam'de aldım şakasız Ferit. Yatacağım sol dipte. Bana bait atsana.
Tamam.
Burada yatıyorum.
Çekilin yolumdan.
Aa buradan geliyorlar buradan.
Var burada bir tane.
Helal.
Öldü.
Gel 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 gel.
Dönerler mi?
Hepiniz
A oynuyorlar. A'dalar.
O ne?
Site'a.
A site'da adam.
Evet A'da biri var gördüm.
Evet, site'dalar şu an.
Main'e smoke attım Ferit.
Spike yerleştirildi. Gözlerini kapatın.
O ne lan? Kendini kapattı oğlum bunlar. Site'a molly attı.
İki kişi altta bir kişi üstte.
üç side. dört hatta. Helal.
İkisi de ikisi de backside'da.
Bir düşman kaldı.
altmış vurdum. yetmiş vurdum sonuncuya.
Helal.
otuz dokuz.
Bir can helal.
Bravo.
Süper.
Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz. Oğlum biri molime yandı lan. <laughs> Efe molime yanmış.
<laughs>
Molime yandı.
Tapıyoruz abi.
Yok yok, icatlar size gelmez. Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen.
Güzel. Harika.
Nereden gelecekler sizce?
beş el alsak yeter ya.
Artık bir şeyden... Niye tekel alalım abi, savunmuyor muyuz?
Bence gene diş gelecekler bence.
Kanka şey gelebilirler gibi hissediyorum.
O zaman Ferit e, geldim yanına.
A main.
Dur su içiyordum. Ha. Zıpladım geldim direkt.
Gel.
Altımıza atıyorum ki. Fightlayalım.
Tamam.
Ya beyler niye öyle şeyler yapıyorsunuz?
Ben sana bir tık late atacağım.
Kuvvet işareti kuruldu.
Görmedim abi. Bas istiyorsan orada.
Bastım.
Bu tarafta da A main'de yok.
B geldi.
B'den geliyorlar.
Sama döndüm.
Bir tane var. Bir kişi sadece.
Böyle ben main'e smoke atıyorum sana.
Tamam.
Duman atıyorum.
Samo.
Aa burada arkadan gelmişler.
Arka.
Geldim abi.
Helal. İyiyiz, iyiyiz.
Fake mi ya?
Gelme gelme Sami.
Burak yani küfür de edemiyorum. Kuruyor. A'ya kuruyor arkadaşlar.
Ne olacak? Aa, hayır, B, B, B var bir
Yerleştirildi.
A
Ayakta kalan
tane.
plant.
son oyuncu.
Bir tane daha var.
Helal.
Bakacak. Oh!
Helal helal.
Helal, arkanda arkanda arkanda.
B son. Evet evet evet.
Git çöz git çöz. O gelene kadar ömür geçer.
Vururdu lan. Bence gitsin onu vursun ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Helal be helal.
Bravo Özge be. Bravo.
Ya.
Helal atarsın.
Busun.
Bu.
<laughs>
<coughs>
Bela.
Tabii.
Aldınız mı teknik desteği?
Ne bekliyoruz acaba?
Üzülüyordum vuramıyorum diye.
Yok yok. On on. Allah bin bereket versin.
<chuckles> Sağ ol.
Böyle bende Spectre var ha.
Beni oyuna odakladı bu durum şu an.
Teçhizat lazım.
Bir tane atar mısın Özge?
Arkadan gelecekler.
Tak tak.
Yok.
Ama hangi arkadan?
Görmemiştim. Panik atak geçiriyordum <chuckles> sonra.
Ee, Çido'nun ulti var.
Abi en son diş oynamışlar. Nasıl yapalım?
Killjoy yüzümü kara çıkarma.
Ne en son dişi ar...
Sami sessiz dursana
Ben bir smoke attım şuraya Ferit.
Tam burası.
şurada gel.
Duman indi.
Ha ben baitleyeyim abi sana gelirlerse.
Ses.
Smoke attım çünkü.
B, B üç.
Dikkat dikkat.
Tamam.
Koş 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 direkt koş.
Ultim var, atabilirim belki.
Duman indi.
Site'ı stunladım.
Öldü biri.
Dolduruyorum. Kuvvet işareti kurdum. Çok dibine.
Dostlarımı yok edemezsin.
Nerede? Hangisini kaldırdı?
Ay!
Side içi. Side'da.
Bir düşman kaldı.
Kolay.
Blind ok atarsın adamı öldürür.
En kötüleri, en kötüleri, en kötüleri, en kötüleri bu.
Helal takım.
<coughs>
Bizim B fena Çanakkale bu arada.
<laughs> Döndüm oyuna.
Burak'ın yalnız yalan vuruşları ne yapacağız Sami?
Okla birini öldürdüğüm için o kadar mutluyum ki.
Abi yani unexpected oyuncu, anladın mı?
Bir dikelmiş oynuyor yani, fark ettin mi?
Gel yapacak
Bana silah alabilir mi biri?
Alırım.
Bilemedim.
Birileri
Rica ederim.
açlığım bitti.
Samo biraz late atacağım stun'ı.
Kalkıp.
Birlikte.
Okey. Bekliyorum.
Tamam.
Sarsılacak.
Vardı. Şöyle gel orba bas.
Eko gibiler.
Var var var. Cross'um.
Bir tane B var. Multi ekolarda.
Alıyorum orbu.
Al, aa, aldı ipini de lan.
Ultim geldi. Adam gitti bu arada.
Tim hazır.
Geldim seninle oğlum.
kırk.
He.
Arkalarındayız adamların.
Kuvvet işareti.
Ee, Love, önündeki Love Raze var orada.
Helal, bravo.
Öldü.
Helal.
Geldim Sami.
Oğlum başka yok lan Ferit.
Ne diyorsun ya?
Orba alayım, ultim gelsin.
Spike yerleştirildi.
Tamam gel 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 gel.
Aldım orba. Ferit senle değilim, C T'den geldim.
I got ult.
Bizimkilerle oynayacağım.
Tamam. Ben buradan site'a ulti atacağım.
I got ult ne demek?
Burayı kapattı.
Main var bir tane.
Kırdım.
Fero koyarsan çıkarım ben.
Koyuyorum.
Temizliyorum. A'da düşman. Dolduruyorum.
Onun biri
Main'i stunladım.
Dibine sallanacak.
Geldi çıktı çıktı helal.
Öldü.
Bunun çatından.
Bir düşman kaldı.
Çözemiyorum şu an.
O da oradaydı.
Cehennem.
Çözemem.
main'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Süre bitti.
Ne yapayım ya?
Bela.
Ente.
Yapacak bir şey yok.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Başka bir şey değil.
Ultisi olmasa aldık eli de.
Evet, ulti artı molly çok
Taraf değiştirmeden önce son.
Oyunu zaten
bozdu.
Mezara mı götüreceksin?
ona koymuş be oğlum.
Harca gitsin.
Harca gitsin diyor da iki bin lira param var.
Şimdi benim de ultim var.
Eko.
altıyı alsak kafi ya, altı altı.
Ha, son elmiş. Marshall aldım.
Neyse. Marshall alırız, oynatırız buraları. Ne yapalım?
Bulldog mu?
Samo.
Efendim abi.
Ee, ne yapsak ya? Gelmiyorlar ki buraya. Sonra late geliyorlar falan. Şöyle shift pushlayalım mı?
Çekilin yolumdan.
Allah.
B.
Nereye attım lan? Nereye gidiyor oğlum ok?
Vurdu ikisini.
Bu çocuk ne yaşıyor Ferit Allah aşkına ya.
Onun silahı var ya. Onu... Arkan var Nida. Yukarı kule.
Keşke.
Hiç görmedim.
Koş koş Sami koş. At C'ye koşalım.
Oranın Aa,
Site ulti verdim.
Kanka C T'ye doğru şey gidiyorlar bizim belli ya.
Kuleye ulti verdim Ferit gel.
Neresi orası?
İşareti burada.
Tamam, sakin shift.
Site'da galiba. Flash var mı site'da?
Var, attım.
Işığa gömül.
Yo, site'da. Oğlum nerede bunlar?
Ben döndüm.
Diş, diş mi geçti?
Spike yerleştirildi. Ayakta
Eyvah.
Bir tane de
kalan son oyuncu.
Neredeler?
arka. Allah'ım ya. Bir tane arkada abi.
Gitti.
Öbürlerini bilmiyorum. Site'dadır yüksek ihtimal.
Sarsılacak.
Hmm.
Anti.
Ne yapıyorlar ya Sami? Nereden pushlasak
Yani
Taraf
tersinden
yok ben, ben
değiştiriliyor.
geliyorlar.
Amin.
Ben kafayı yiyeceğim ya.
Düşman dikkat.
<coughs> Diş pushluyoruz, A main geliyor. A main pushluyoruz, diş geliyor. Şimdi tamam, atakta ilkeli aldık mı beraberiz. Ben diyorum ki
Arkadaşlar atak dehamı kullanmamızı ister misiniz?
Hı hı.
<laughs> Aynen.
Evet.
Kanka sert B girelim.
Tamam hadi girelim be.
Tamam go.
Hadi bugün senin de günün.
Mantıklı. Mantıklı.
Hadi bugün senin de günün.
Açığa
Ne alaka ya? Allah'ım bu plan boşa çıkmasın.
Smoke'larımı açacağım ben direkt böyle.
Kardeş.
Rabbim.
Dolduruyorum.
Duman atıyorum.
Smoke'ları attım.
Sallanacak. O kadar.
Nida körün
Ee, üst var, alt var.
Eyvah.
Spike B'de düştü.
İyi bir karar olmuş B kararı.
Berkolar yaptı Nida.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay arka arka.
<coughs>
Eyvah.
Evet çok iyiydi. Çok iyiydi takım. İnanılmaz bir taktik. <laughs>
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değil.
Pardon beyler. Ve hanımefendiler.
Hepsini bul dostum.
Namus'u dinlemiyoruz arkadaşlar.
Öyle demeyin ama enterimi aldım ben zınk diye. Görmediniz onları. Siz yapamamışsınız ağam falan ha. Tamam.
Geleceğim ben elleri
Hmm.
Ferit küstün mü lan?
takalım.
Ne yapsak? Yok ne yapsak diye düşünüyorum ya. Sıçtığım boku temizlemeyi düşünüyorum.
<laughs> Terbiyesize bak.
E, bir shift oynayalım.
Ne biçim konuşuyor.
Sekir oynayalım.
Ama biz saldık ya.
Duvar attı. Gitti.
Hı hı.
iki B miyim lan galiba?
Kralım oynayalım bence. Bir dakika.
Yakın var şu an.
Hiç bence arkamız geliyor.
Şu buz kırılacak biraz beklerseniz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz.
Buz kırıldı mı oynayacağız biz.
Böyle bir ok da yok yani, haberiniz olsun.
Kırılıyor buz.
Gidiyor City'den.
Hı hı.
Ay yirmi altı.
<gasps> Ölmedi.
Öldü.
Helal.
Oynadım site'ı.
Tek smoke var, C T'ye atıyor.
Girin.
Sarsılacak.
Öldüm.
Geldi.
Spike B'de
otuz yedi canım var. Arkada var.
Bir arka bak. Muti böyleler.
Bir kantin, bir...
Son otuz saniye.
Hayır hayır hayır.
Doğru duyuyorsun, doğru duyuyorsun.
Kutunun solunda, kutunun solunda.
That's one oğlum.
Heaven.
Ah, enti.
End, end.
Kötüleri vuruyoruz. Alın size.
Eyvallah canlarım. Keşke alsaydım ama. Bu ele bu yakışırdı kanka.
Beş.
Arkadaşlar dokuza beş gerideyiz. Biraz odak. Bunları alabiliriz. Bunlar çerez.
Ee,
A koşalım. Ne dedin Fero?
Koşalım.
Olur, koşalım bence ya. A'ya. Stunlıyorum ben direkt şurayı.
Tam burası.
Okey, sen stunla abi. Ben direkt bir tane halata smoke, bir tane C T smoke, bir de şeye dişi atacağım abi ona göre.
Okey.
Yani şöyle smoke'ları atacağım.
Burası. Sallanacak.
Go go go, çıkın pikleyin, niye bekliyorsunuz?
Duman altı. Kuvvet işareti
Molly geldi. Ve kapıdan kapıdan Ferit, kapıdan gel gel gel.
Sen neyim?
Heaven var.
Bakıyorum hemen.
Attı. Smoke attı.
Dolduruyorum. Sarmal bomba yolda.
Site'ı aldık mı? Site var abi.
Hayır, site bizde değil. Site'de iki abi. Site iki.
Ya.
Nasıl yapalım?
Söylemiyor muydun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu lan? Ne öldüm ben?
Oha.
Şimdi şöyle yapmamız lazım. Böyle giremeyiz Fracture'da. Round alamayız. Yani koşmamız lazım. Shift basmayın şu A ellerinde. Direkt buradan böyle koşup site'a girin abi bir şekilde. Şuraları smokelayıp da, e, smoke'ları şey at Sami. Bir tane C T at, bir tane şey at yeter.
Tam burası.
Rope at yeter. Eko'yuz bir daha.
Atıyorum zaten ya.
Eko'yuz bir daha yapalım aynısını.
Buyurun.
Acıma.
Arkadaşlarım benim, canım arkadaşlarım.
Sarsılacak.
Gözlerini kapatalım.
Kuvvet işareti burası.
Burada var.
Kapıda var bir tane.
Açmasak direkt sayda mı gitsek?
E, o, ne anlattım az önce ben? Hadi let's go. Attım flash'ınızı.
Site içinde.
Site'da.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, Eko'yuz zaten.
Gerçekten hani böyle koyunlar uçurumdan aşağı yuvarlanır ya, öyle öldü.
Tertemiz.
Enti enti. Olur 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 olur.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Nasıl yapsak ya?
Tam çekiyoruz, Çeviririz.
Bilmiyorum nasıl yapsak.
Bir el alsak döndük sonra.
Kanka ben mandal almayacaktım ya.
Fero.
Efendim.
Sen geç abi bir tarafa. Bekle Herkes bir yere dağılsın.
Ben bu taraftayım.
Dağılalım map'e komple.
Ben A main'e tek gideyim. Bence Nida, e, Nida ile Muti de şeye gitsin. Buraya gidin ikiniz de.
Tamam.
Orada ses yapın.
<coughs>
Fero sana bol mu çekiyor?
Biz bak
Oraya bol çekiyor bak.
Evet.
expendable'lar görüyor musun Nida?
Smoke geldi.
Buraya duvar mı attı Sage?
Bir dakika. Ses yapın ben.
Sana da yok attım.
Geçeyim mi? Tamam.
Bura geri çıktı.
Ne alayım mı?
Aa.
Burası dönüyor. A dönüyor.
<gasps> Öldüm mü Tünel?
<laughs> Evet evet.
üç.
Bir tane vurdum A'dan.
üç B var.
B'de düştü.
Helal. Bombayı düşürdüm ben ama orada.
Helal. Tam birlikte gidelim mi?
Tamam ben bekliyorum sizi.
Göremeyeceksiniz.
Buraya.
Helal.
Helal. İkisi de oradaydı bu arada.
Nerede diğeri?
Tower kesin vardır bir tane.
Bir tane ta şunun altında.
Neredeyim?
Bak şurada. Pingimde benim.
Yukarıda öbürü de. Biri karşında biri aşağıda.
Bir düşman kaldı.
Hemen kutunun
Geliyor diğeri de.
Altımızda.
dibiydi.
Şurada.
Bir de uzak biraz git istersen.
Tamam.
Ayakta kalan son oyun.
Elimde silah yok.
Ah!
Muti low.
Bir can.
Son otuz saniye.
O şu an heyecanlandı. Güven bana.
E.
Sağ altında bence.
Evet, evet, evet.
Tam altında.
Tek tabanca.
Muti.
Kanka bir havada dönüp vururum dedim.
Bungee jumping kanka.
Gibisinden.
He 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 he.
Enti kanka.
Son sayı.
Ben orba alsam şu aşağıdan ulti atıyorduk ya buraya. Öyle yapalım mı?
E, atalım da şey, birinci son ultisi var ya, olsun hiç çoktansa o ulti, o ultiyle yeriz ya.
Ha, var mı?
Yapacak bir şey yok şu an.
Oğlum bu el ben outlaw almadım ya. Ben de diyorum ne eksik kanka, tamam döndü.
Ne yapıyoruz? B mi?
Hı, orba alalım abi. Ö- Özge ulti atsın B'ye.
Kırar, kırar ama.
<coughs> Okey.
Kıracak da yapacak bir şey yok ya.
Hadi göreyim sizi.
Yakışlar mı geldi?
Kuvvet işareti.
Helal.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Benden.
Bravo.
Duman
Ultiye smoke attım. Ben çıktım Fero buradan.
Smoke içi yürür. Smoke içi yürür.
Net yürüyecek bu arada. Yok yürümemiş be.
Yok yürümedi. Bir canım var.
Bitti.
Ay, yakın dibinde. Aman smoke işte.
Amma lan.
Bir düşman kaldı.
Helal. City
Ne oluyor kanka
Nerede?
miydi bu?
buralara ne oldu ya?
Şurada. Sıktığım yerde Muti. Burada. Gördüm.
Sarmal bomba yolda.
Dibine. Spike yerinde.
Sarmal bomba
<laughs>
Operatörünü alırsın.
Dolduruyorum.
Güzel.
Sanıyorlar ki güvendeler.
Tamam şimdi ultimi kullanabiliriz. Sakladım ben.
Ha evet evet şu an çok güzel oldu.
Burada da ulti attı.
Tamam.
Evet.
Sen bana silah atar mısın?
Atayım.
Teşekkür ederim.
<coughs> Fracture ne zaman geldi kanka?
Tamam hadi.
Bana gelmedi bugün için. Custom game kanka.
Zafer hayattır.
Tamam buyurun. Ultiyi atalım.
Sakin, chill.
Atıyorum. Şuraya pushlar ama biliyor ultimi.
Tamam ben bakıyorum ben bakıyorum.
Yakın. Ah ya, ah ya.
Helal. Tamam girin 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 koş koş koş.
Helal.
Koş sen koş.
Sayda, Nida.
Tamam.
Gözlerini kapatalım.
C T var.
Geç geç.
Ne görecekler?
kırk. Şeyde arada.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son
Vuramadım ya, bana yazar.
Eyvah.
oyuncu.
Muti büyüksün Muti.
İyisin lan.
Hadi aldın Muti. Ya.
Kanka bak bunu yapmayacaktı. Görüyorsun değil mi işte? Böyle bir oyuncu kanka bu.
Savunucular kazandı.
Enti enti.
Abi.
Ben bugün bu, bu map ben kötü oynadım arkadaşlar, bana yazar.
<chuckles> Bir de Muti mi demişti bıçak atmak yok diye grupta?
Evet.
<chuckles>
Adamın bak Şizo böyle bir adam oldu işte ya.
Sikeceğim ki diğer el. Amına koydum onu.
<laughs>
<laughs>